Filistin direnişinin sembolü Hanzala. Ayakkabı numarası bilinmiyor. Çünkü Hanzala hep yalın ayak dolaşıyor. Hanzala 10 yaşındadır. Hiç büyümez. Çünkü bunu çizen Filistinli karikatürist Naci El Ali 10 yaşında terk etmek zorunda kalmıştır Filistin'i. Hanzala'nın sırtı dönüktür, elleri arkaya bağlanmıştır. Sebebi ise Filistin işgal altında olduğu sürece dünyanın sessiz kalmasına protesto amacıyladır. Naci El Ali'ye sormuşlar, ne zaman sırtını dönecek Hanzala? O da cevap vermiş, ne zaman Filistin özgür olur, ne zaman insanlık Filistin'e sahip çıkar, Hanzala o zaman yüzünü döner. Naci El Ali 37 yıl önce katledildi. Ama Hanzala hala aramızda dolaşıyor. Ama hala dünyaya sırtı dönük. Özgür Filistin için mücadeleye devam et.